Günahı neyle işlediniz? Şarapla işlediniz. Ve şarapla işlediğiniz günahı hiçbir zaman için unutmamalısınız. Unutmamak için. Yani unutmamak için. Bu sizin zayıflığınız, zayıf olduğunuz an. Unutmamak için bunu tekrar yine ne yapıyorsunuz? O sofrayı şarapla yapıyorsunuz. Yani şarap, ekmek ve ondalık. Şimdi bu durumda o zaman ne yapılması gerekiyor? İşte şarabın kase, yani kasenin nerede kullanıldığına bakıyoruz. Yani şarabın neyle içildiğine bakıyoruz. Şarabın bir kaseyle içildiği her yerde yazıyor. O yüzden de o zaman demek ki ne oluyor? Şarap kasesi diye zaten bir sürü ayetler var. Yani biz o zaman anlıyoruz ki bu kase şarap için geçerlidir. Ve İsa, hatırlarsanız o yemekten sonra böyle diyor ki bakın hani şarap mıdır değil midir diyorlar ya. Bir daha diyor asmanın ürününden bir daha tatmayacağım diyor. Bir daha gelince.
Asmanın ürününden.
Evet, evet. Yani bu sözü söylediğinde zaten o kasenin içinde şarap olduğunu insan ne kadar cahil olsa biliyor. Biz biliyoruz yani. Çünkü yani Tanrı adamları, pastörler veya işte kutsal kitap eğitmenleri, biz biliyoruz o kasenin içinde şarap olduğunu. Sizler bilmiyor olabilirsiniz. Peki şeytan burada nerede devreye giriyor? Şeytan burada şurada devreye giriyor. Ya diyor ki bu şarap insanı sarhoş ediyor. İsa sana orada şarap falan dememiştir ya. Demez yani. Demez çünkü niye? Ya insanı sarhoş eden şey İsa sana der mi ki sarhoş olasın diye bunu kullan der mi? Arkadaşım sen orada niçin bunu yapıyorsun? Hatırlatma. Bak hatırlamak için. Birincisi mayasız ekmek. Neden mayasız ekmek? Yani imanınızda bir katkı olmasın. Bir. Ve günaha bununla battınız unutmayın. İki. Anladınız mı? Yani imanınızda bir katkı olmasın ve günaha bununla battınız. Bu hatırlatmayı yapmak için İsa size bunu yaptı. O yüzden de yani imanınıza katkı olmasın, yaşam ekmeği benim, benden yiyin. Yani benim öğrettiklerim nelerse siz onu yapın diyor. O yüzden de bu benim bedenim diyor.
Demek günaha bununla battınız.
Evet.
Çünkü həmin günahın yanında onun qanı da axı. Yəni Şərabla günaha batmısan, qanla yudun.
Evet. Evet.
Ona göre də şərabı qanunla əvəz etdi.
Günahı evet.
Meyve suyuyla günaha batmadı axı, əziz dostlar. Şərabla günaha batdı.
Evet.
Nuh.
Evet. Nuh.
Onun üçün də şərabı öz qanı, yəni ki, şərabla günah, öz Tanrı öz qanı ilə də günahı yudu bizim üzərimizdən. Buna görə də bu daha çox məqsədə uyğundur. <laughs> Mən məsələn daha, yəni mən İnanıram buna ki,
Evet. Daha sonra şöyle bir şeye dikkat etmelisiniz. Şarapla alakalı en önemli, kutsal kitaptaki en önemli yerlerden bir tanesi de Lut ve kızlarıdır. İşte mesela şöyle söylüyor bazı insanlar, ya bakmayın oradaki o şarap yazısı var ya diyorlar. İşte o şarap sarhoş eden şarap değildi. Neymiş o? İşte o üzüm suyuydu da ona eskiden şarap diyorlardı da falan filan bilmem ne. Ya niye kendi kendinizi kandırıyorsunuz? Böyle bir şey yok. Orada yazıyor ki Nuh'un kızları babalarına şarap içirdiler ve o sarhoş oldu. Bunun farkında değil idi. Bakın. Demek ki şarap kelimesi neymiş? Normal bildiğimiz şarapmış değil mi? Yani insanı sarhoş edermiş. Bu yüzden de şimdi sen bunu, evet sen bunu tabii ki bir bardak içtiğin zaman korkma, bir şey olmayacak. Ölmezsin de sarhoş da olmazsın. Ama sen bunu 3-4 bardak, 4-5 bardak içtin mi bünyeye göre değişiyor tabii bu. Tabii ki sen sarhoş olursun, kendini kaybedersin. O yüzden de yani şarap insanı aklını ve başından alabilen bir içecektir. Bunu dünya alem bilir. O yüzden de bunu değiştirmenin bir manası yok. Ama ne dedik? Şeytan bunu Tanrı'ya karşı kullanmak için ne yaptı? Dedi ki insana, ya bu bir şarap insanı sarhoş ediyor. Sen bunu sakın kullanma, içme. Neden? Çünkü ya Tanrı böyle bir şey demiş olmaz sana ya. Bakma sen, bu böyle değildir. Gördün mü? Yani o yüzden de ne yaptı? Peki İsa orada şarap kelimesi yerine niye kaseyi kullandı? Yani evet, neden yani şarap demedi de kase dedi?
Evet.
Yani şarap da diyebilirdi, değil mi? Ama peki niye kase dedi? Hani biz ne dedik? Bakın dedik ki iki tane, üç tane anlamı var dedik.
Kase.
Tamam mı? Kasenin. Birincisi anlamı dedik. Şarap içilen bir şeydir, kaptır. İkinci anlamı Tanrı'nın gazabıdır. Üçüncü anlamı ise fal bakılan bir şeydir. Eğer orada siz bir şey içiyorsanız, tamam mı? Orada iki tane anlam taşırsınız. Ya Tanrı'nın gazabı ya da şarap. Peki siz Tanrı'nın gazabını kurtulmak için içmeyeceğinize göre o zaman şaraptır. Ve peki neden dediyse, yani şarap kelimesini kullanmadı, kase kelimesini kullandı. O zaman hemen nereye bakıyorsunuz?